Ekilen alan bellidir. Verdiğim su bellidir. Attığım gübre bellidir. Attığım ilaçlar bellidir. Şikayet nedenim ise tohumundan hata ben görüyorum. Çürük tohum, dendik tohum bana vermiş. Yanı başımda 14 dönümüm şey de var, kavasem var. Kavasemde sıkıntım yok ki. Ama benim zararımı ödeyecekler. Nasıl ödeyecek? Ben kanunilerde şikayetimde bulunacağım. Aldığım mal faturalıdır. Aldığım yerlerde şirketler de bellidir. Ya şimdi bana geldiler söylediler, mühendisleri, yetkilileri şöyle bana söyledi. Buğdaya attığın ilacın kanıltısı. Madem kalıntısıysa niye bu tohum gelişiyor, niye bu tohum gelişmiyor? Ben bunu akıl erdiriyorum. Bunun bir açıklaması olmalı. Bu açıklamayı bana açıklayacaklar. Gelip görecekler beni. Ben bundan bu şikayetçiyim yani. Madem öyleyse tamam. Aynı su, aynı uygulama, aynı arazi, aynı kanıtıysa niye bunun için geçerli, bunun için geçersiz? Psikolojim bozulmuş ya. Gübrenin kilosu 25 milyondan almışım. Mazotu 57'den almışım. Psikolojimi, dengemi bozmuşum ya. Ruh sağlığım, ben ailem çöküyor bunun yüzünde ya. Ya onlar benim hakkım üstümde kazanç elde ederken ben kazancı nereden getireceğim? Yazık değil mi bu yıllık 6 aylık bir emeğe siz bunu hiç bu çiftçilere zulüm ediyorsunuz ya.
Burada 30 numara ekip bir kapı atmışım.
Aynı
Diyorsunuz.
Tabii ki. Aynı zamanda ekilmiş.